Videoya başlamadan önce küçük bir duyurum var. Dün oyuna bayağı büyük bir güncelleme geleceğini gösteren bir Brawl Talk vardı. Ve en sonlara doğru farkındaysanız o Colt'un kostümünün çekilişle verildiğini sesli bir şekilde söylemediler ama oradan görebilirsiniz. Bunun kostümünü, özel rozetini ve bir tane de profil fotoğrafı veriyor böyle. Toplam 3 tane verebiliyorum. Bu çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler kanala abone olmanız, videoyu beğenmeniz ve yoruma bir tane sosyal medya linkinizi bırakarak katıldım yazmanız. Böylece o hesaptan size ulaşıp kazandığınızı söyleyebileyim. Herhangi bir sosyal medya olur, hiç fark etmez. 3 Mayıs'ta açıklanacak ve pazara da 5 Mayıs'ta geleceğini düşünürsek erkenden 2 günlüğüne kimsede olmayan bir kostümü kullanmak güzel olur diye düşünüyorum. Herkese bol şans. Şimdi iyi seyirler. Selam dostlarım, yeni videoma hoş geldiniz bu videoda. Bunun bir tık daha erken çekilmiş olması gerekiyordu. Hatta bir tık değil, bayağı tık erken gelmiş olması <laughs> gerekiyordu ama video çekecektim ama bir türlü konu bulamadım. Sonra aklıma bu geldi. Böyle geç olsun güç olmasın diyerek ben atayım dedim. En azından işinize yarayacak bir şey ve bu bir sıralama videosu değil. Buradaki 10 tane karakter rahat ustalık. İlgi gelirse belki ikinci videosunu da çekerim. Bununla ilgili yorum atabilirseniz sevinirim. 20.000 aboneye son 85 abone var şu an ben bunu dediğimde. 20.000 abone olduğunda bir komik montaj atacağım. Bir de bir Brawl Pass çekilişi olacak, haberiniz olsun şimdiden. Birinci sırada, aslında birinci sırada demeye de gerek yok da Mortis baya rahat bir şekilde ustalık kasılabilecek bir karakter. Çünkü Dynamike oldum. Evet. <laughs> Dynamike öldüğüme bakmayın. Mortis iyi bir şekilde ustalık kasılıyor. Evet, galiba şu an yanlış bilmiyorsam oyundaki en fazla ustalık kasılmış karakter Mortis. Herkes Mortis'i çok seviyor ve Mortis'i kasmak istiyor haliyle. Nasıl açıkladım değil mi? Harikayım. Öleceğim. Vurum. Oha 4000. Ehe. Jesse'ye pas atsam çıkarabilir mi ki? Yo hayır. <laughs> Bu kadar ciddi oynamaya değecek bir kupada değiliz işin kötüsü, biliyor musun? Sadece 850 kupadayız ve Daryl topu aldı, şimdi eve götürüyor sağ olsun. Bizim üçüncümüz ne hatırlamıyorum bu arada. Ben varım, Jesse var. Üçüncü ne bizim? Hala göremedim. Bulmuş. <laughs> Yeni öğrendiğim çok iyi olmadı galiba. Jesse ne olur kaçırma. Teşekkür ederim. Kaçırsaydı yemiştik zaten de garanti. De, evet bence de Meg'e kafa atman çok mantıklı. Meg taret <laughs> öldü. Ben Bull'a vereyim onu. Bull hariç herkese gitti o top gerçekten. Ben Daryl'a niye daha az vuruyorum? Daryl'ın kalkanı var çünkü. Evet. <laughs> Evet şimdi Meg ulti ile kafamda bekleyecek. Boşa harcadı. Tamam güzel, benim şimdi girmem gerekiyor. Dynamike'ı da arkadan çıkarmam gerekiyor. Bir de aksesuar basacağım. Tamam. Güzel. Pas ver. Pas ver. Verme pas. Pası asla verme lütfen. Sonsuza dek herkesin doğmasını bekle kanka. Şimdi ver. Tabii ki şimdi vermen en mantıklı hareketi şu ana kadar ki. Hayatım boyunca yaptığın en mantıklı hareketti kesinlikle. Herkesi öldürmüşüz. Boş yere adam geriden... Ben buna geri vermek istemiyorum topu açıkçası. Sağ taraf boş. Güzel tamam. Bir an gerçekten o bunun geri zekalılığı yüzünden kaybedeceğiz diye korktum da yani. Pro Gamer 743'e kaybetseydim tamamen oyunu bırakırdım yani. Çoğu kişinin beklemediği bir sonuç olduğunu biliyorum <laughs> ama geldik Primo'ya. <laughs> Primo şu zaten çok eğlenceli bir karakter. O yüzden herkes bunu oynamayı seviyor ve çok fazla ustalık yapıldı Primo içinde yanlış bilmiyorsam.
Primo zaten güçlü bir karakter. Ayrıca Meteor'un düzgün bir şekilde kullanabilirsen ama ben Meteor kullanmayı sevmiyorum. Ben adamları geri fırlatmaya daha çok hoşuma gidiyor. Bizim Bibi gidip Bull'un içine girerse çok büyük bir beklentim yok açıkçası ama. Merhaba. Geri gel agam. İnternetin de tam kasacağı zamana geldik ya. Kankam. Nereden bağlı internet? Mars'tan mı? Kanka ben adım... Ne oluyor? Sağ ol. Evet. Bir daha girmemiz gerekiyor. Hiçbir şey <laughs> anlatamadım. Karşıda dislike pinli bir Surge var. Şunları bir yenelim de ben başka bir şey istemiyorum şu an. Bazen öyle maçlar oluyor ki ben kazanmak umurumda değil. Karşı taraf yenilsin. Çok güzel bir cümle kurdum, evet. Bizim Crazy R at Y Surge ben geri dönebiliyorum kanka. Biliyorsun değil mi? Evet biliyorum. Crazy Ray Morta abim büyük beklentiler içerisinde sokmuyor beni nedense. Bilemedim. İnternet düzelecek mi? Kanka iyiydi internet. Ben az önce film izliyordum. İnternet kotası olsa 2013'te yaşasak belki ama hani öyle bir şey yok. Çok havalı bir goldü, evet. Sen bir gaza geldin anladım da hani biraz abarttın gibi geldi bana. Adamı geri fırlatacağım. Sen golünü at Ray abim. <laughs> Adam evet. Oo! Hemen dislike. Yani zaten bu tarz insanlar atıyor genelde. Farkında mısınız emin değilim ama. Ya 850 olacaktı az önceki maçı kazanmış olsaydım. 850 olmazsa ne yaparım? <laughs> Ve bakın karşıda da var. Hani ben şu ana kadar bronz 1 diye bile değil benim bazım ama bazın anlamadığım bir şekilde oynama yüzdesi arttı bir anda. Hesaplaşmaya girerseniz 800 kupa gibi bir kupada özellikle mutlaka 3 tane falan baz oluyor ve Mortis topa koşuyor. Harika bir goldü. Gerçekten tebrik ediyorum seni. Şöyle şeyler tabi gidip Tara o topu oraya atarsa ben bir şey yapamam ama şöyle şeyler yapabiliyorsun. Evet. Sen çok gereksiz bir şekilde top oynuyorsun. Evet. Bu yüzden 2'dir kaybediyorsun ama bunu asla fark etmeyeceksin. Olsun neyse. Ortalama baz oyuncusundan beklentim bayağı düşük zaten. Mortis topu alır mısın? Mortis topu al. Mortis topu almazsan gol yiyeceğiz. Mortis. Evet. Harika bir oyuncu gerçekten. Trickshot deneyecek. O kadar adım gibi eminim ki hani yani. Bibi sinirli arkadaşlar. Lütfen Bibi'ye aile bulun bir tane. Mortis topu aldı gidiyor. Yapması gereken şey bu. Kanser mi? Evet ama yapması gereken şey de bu. Harika bir ulti, evet. Topu alsam o aradan. Bibi'nin menzili 700 kilometre kare. Evet. Çok zor bir karakter. Ben Bibi main'im arkadaşlar bu arada. MBC'yi görmüştüm de HBC'yi ilk defa gördüm. Bakalım altın 2 adamı güvenesim geldi bir şimdi biraz. Surge iğrenç bir karakter ve herkesin sadist olduğu için anlamadığım bir şekilde Surge oynayası var. Asla anlayamayacağım. Mermi tutturamıyorum. Niye böyle oldu emin değilim. Bul. Hani çıkışın var mı oradan? Ben göremedim çünkü köprüden son çıkışı kaçırmışsın gibi.
Bir insan neden Surge main'ler hiçbir zaman anlayamadım. Benim eskiden çok fazla sevdiğim karakter çok farklıydı. Yani şöyle söyleyebilirim, benim eskiden en sevdiğim karakterler ne bileyim listelerinde Gale ve Surge olurdu. Çünkü o zaman kanser ötesi karakterler değildi. Gale'ın yeni aksesuarı yoktu. Surge'de teleportu vardı. Eskiden aksesuarıyla ileri atılıyordu. Şu an ultisindeki gibi unga bunga etrafa uçmuyor böyle. Tutabilir miyim ki? Evet, mesela şu an teleportumu ata tutmuştum ama Buzz çok zor bir gol atıp hemen dislike attığı için. 3 kişi çalıda parti mi yapıyoruz? Primo bir şey mi yapsan hani? <laughs> Buzz'ın ultisini gören var mı? Çok iyi. Bunu benim almam lazım şu an. Onu bitirdim. 1, 2. Çok iyi. Bana pas ver. Bana bula değil, gerçekten bana. En sevdiğim karakter oyundaki en zor, en asla oynanamayacak karaktere. Gerçekten bu karakteri hiçbir zaman anlayamayacağım. Niye bu kadar fazla oynandığını ve niye bu kadar popüler olduğunu asla anlayamayacağım. Mortis'in ne yaptığını daha çok anlayamayacağım ama olsun neyse. Bibi çok gereksiz kolay bir karakter ve bu yüzden direkt ustalığı kasılması en kolay karakterlerden biri de olabilir. Gol yedik sanırım orada. Kanka sen neyi istiyorsun emin değilim. Bunu istiyormuş. Niye mavi? Onu anlamadım. Ben yemin ederim bizim takımda Grey mi var diye bir düşündüm. Bir yaklaşık bir yarım saniyeliğine falan sonra mantığım geri geldi ama. Nereye gittin? <laughs> Bir tane bir şekilde bir balonla iki defa sektirme olayları da var. Nasıl yaptığımızdan henüz emin değilim ama aynen 4080. Ulti flashlayanların kendini şekerli içmiyorum kardeşim diyenlerden herhangi bir fark olmadığını bir gün fark edecekler ama. Herhalde bu maçı buradan kaybetmeyiz. Abi bari adın okunur olsun. Hani anladım, God Mod bir şey koymak havalı sanıyorsun. Yani eyvallah olur öyle ama. Topu Grey'e ver ki daha rahat. Evet 3, 2, 1. Yeterince hiç yakın değildi. Baya çok rahat bir şekilde kazandık maçı. Geldik oyundaki en dengeli karaktere Otis. <laughs> Otis'in şu an meta olmasının sebebi tamamen kanser olması ama benim Otis oynayamıyor olmam bu gerçeği değiştirmiyor, merak etmeyin. Beni görüp bu çok kötü karakter demeyin lütfen. Otis herhalde çok yüksek kupa kasacaksanız garanti bir şekilde takımda olması gereken bir karakter. Bir an o top Surge'ün ayağından çıkma olayı olacak sandım. Çok korktum da. Şu Surge Dyna'yı lütfen alın kafamdan. Teşekkür ederim. Bu arada yan kanala Valorant videoları atıyorum. Görüyor musunuz bilmiyorum. Abone misiniz? Değilsiniz yüksek ihtimalle. Yan kanalın linkini açıklamaya bırakacağım. Arada bir oraya bir Valorant videoları falan atıyorum. Bir de komik bir montaj atmaya falan çalışacağım ileride. Çok iyi. Bir dakika, o Surge niye öldü? Biri beddua falan mı etti o adama? Ve aksesuar öleceğim. Hayır, matematiği yetmedi adam.
Tamam, çok iyi. Ultiyi çok <laughs> gereksiz kullanmadım asla. Dynamike'ın bir arada bir yaptığı saçmalıklar var ama bir de dislike atıp dönen bir RT var. Ama o her kupada oluyor. Ben çok sorgulamıyorum onu. 800. Ben nasıl yıldız oyuncu <laughs> oldum hiç fikrim yok. 2023'e girdik. Hala bedava elmas. Ne bileyim Tomar 753. Hani olmadığını bir ne zaman kavrarsınız onu da merak ediyorum ama. Kanka ben seni bir slowlayayım çünkü daha önce hiç insan görmemişçesine topa koşuyormuşsun gibime geldin ama bir an yedik sandım. Neyse ki adam Surge oynuyor. Crow'a gelecek olursak bu arada Crow da sadist karakteri. Ben baştan söylüyorum hani gerçekten bir insan Crow oynuyorken Crow'dan zevk... Bu slow niye ki şimdi? Öldüm mü ben? Kafana atlamak zorundayım reis, kusura bakma. Çünkü anlamadığım bir şekilde sadece topla koşmak hayallerin var maalesef. Bunu yaparsanız eğer gol yiyeceğiz. Crow şu an ustalık en çok kasılan karakterler olan Bibi, ne bileyim Mortis, Pam gibi karakterlere anti olduğu için oley Crow kasalım. Niye? Çünkü anti kardeşim. Niye? Yani sebebini kendileri de bilmiyor. Mortis yuh hani gerçekten. Kanka ulti niyeydi? Seni ölümde baş başa bırakacağım ben, iyi seyirler. Yedik mi onu? Niye bu kadar yakın geçiyor bu maç? Dönme kanka. <laughs> Gerçekten dönme. Psikolojim bozuldu artık. Oy oy bırak topu bırak. Gözünü seveyim Mortis yeter. Allah'ım <laughs> hayat amacı yok. Giriyor. Top ilerleteceğim ben. Niye top ilerleteceğim ben? Böyle annesi soruyor o gün ne yaptın oğlum falan böyle okulda anlatmaya çalışıyor. Teneffüste top ilerlettim anne. Mortis niye sağ tarafta? 824 kupa mıydık? Yemin ederim 500 kupa maçı gibiydi. 500 çok iyimserdi bu arada. Geldik yine Meta'nın antisiyle kasacağım kardeşimin karşılığı olan Shelly'e. Çünkü bakın Bibi. Giriyorsun hop görüşürüz. Tamam çok güzel. Harika bir şekilde Shelly kasıyorsun. Sonra bunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun ve bunu klip alıyorsun. Çünkü 2014'teyiz. Beni unuttun. Tamam benim ultim dolmuş oldu. Önemli değil dediğim hasar. Bizim Bibi intihar etmemeliydi. Sol tarafı neyle savunacağım bilmiyorum şu an. Biri dua etsin. <laughs> Bibi. Kanka tek ulti aksesuarıma bakıyorsun. Tamam sen kaşındın gerçekten. Seni de atıyorum. Hala sıkmaya devam ediyor adam. <laughs> Şeytanlarıyla savaşıyor Bibi gerçekten. Kanka sen bana saldırıyorsun da. Neyse Bibi oynuyor gerçi. Anlatmak çok gerek yok aslında. Şimdi geldik Frank'e çünkü Frank'in açıklaması Frank olması şu tarz vuruşların direkt Frank'in neden iyi olduğunu <laughs> anlatabilir. Frank oyundaki en iyi tanktı her zaman. Hop görüşürüz. Bu bir. Bu iki. Bu da üç, yok hayır. <laughs> Frank oynarken şey yapmanıza gerek yok o kadar, hani şimdi ne yapacağım, şimdi ne olur falan düşünmenize gerek yok. Gidiyorsunuz. Adamın 5500 kaç canı var? Anlamadım, bir saniye. Bir gel buraya. Hop. Şimdi o Buzz bana ulti atacak. Benim Buzz beni kurtaracak.
Janet ne yapıyor? <laughs> Şöyle bir şey yapacağız. Çok kötüydü, öyle böyle değil. Niye böyle oldu bilmiyorum. Seni de öldüreceğim. O orada o olmasaydı ölmüştün ama. Bir Carl'ı ulti atacak, ben de onu kurtaracağım. Penny'nin tareti şu an karşı taraftaki en çok korktuğum kişi, yemin ediyorum bu arada. Millet Frank'e karşı nasıl oynayacağını asla bilmiyor. Frank'i bedava ulti olarak görüyorlar. Ondan sonra bakıyorlar. Lak, taretim dondu. Evet, ne yapacağım şimdi? Hiç vurmanıza da gerek yok. Millet size vurursa da ulti dolduğu için çok da üzerine düşünmeniz gereken bir karakter değil. Buzz'a şuradan pas çıkaracağım. Buzz adama geri verecek çünkü adamın atmasını istiyor. Karşıdaki Buzz niyeyse topu ona vermeye karar verdi. O da herhalde bizim Buzz kadar cömert bir insan. Oho! Ben geldim. Ben gelmedim. Gereksiz, saçma sapan, zor olmayan bir karakter. Ve artık bu videodaki karakterlerin olayını anladınız. Karşıdaki Bibi asla duvarın arkasından çıkmıyor. O yüzden oynuyorlar. Evet, yani her şey aynı. Çünkü asla yetenek gerektiren karakterleri oynamak istemiyor kimse niyeyse. Farkındaysanız burada Brock yok, Piper yok, ne bileyim. Aklıma zor karakter <laughs> gelmedi. Nani yok, bilmem nedir. Çünkü onlar yetenek gerektiriyor. Ama karşı taraftaki adam bunu oynarken beynini o konsoldan çıkarmak istiyor. Niye? Çünkü oyun oynuyor. O da haklı. Sadece sadistler. O kısmı yok hani bende. <laughs> Max de diğerlerini hızlandırıyor işte. Evet, çok iyi açıkladım. Bibi lütfen artık hayatın amacı duvarın arkasına oturmak olmasın. <laughs> Bibi nereye gitti? Ama benim ultim nereye gitti? Siz mi yediniz? Arkadaşlar 700 kupa Max'in şerefine bu videoya 1000 beğeni gelirse hiçbir şey yapmıyorum. Neyse dostlarım, umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Galiba başladığımdan yukarı kupadayım. Bu önemli bir detay galiba sizin için. 20.000 aboneye özel komik montaj için aklınızda olan klipler varsa açıklamadaki Discord serverından katılıp atabiliyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.